İşte az önce konuştuğumuz negatif gündemleri konuşuyoruz. Yani ülkemizin aleyhine olan gündemleri konuşuyoruz.
Mesela Hasan Cemal'in konuşmasında böyle bir şey yok değil mi? Ya da ona benzer aktörler.
Yok.
Hasan Cemal gerçekten entelektüel olsaydı şunu söylerdi.
Mesela duyarlı, vicdanlı bir adam tabii.
Yani Türkiye on iki bin beş yüz kişiyi durdurdu.
Hmm.
IŞİD'e katılım konusunda tam on iki bin beş yüz kişiyi sınır dışı etti.
Kaldı ki Avrupa'nın, ben kısaca Avrupa'nın kendi e, terörünü e, Türkiye üzerinden ihraç etme faaliyeti olarak görüyorum bunu.
Evet, ihraç etti.
Evet.
Yabancı, kendi dışındaki e, ülkelere, kendilerine demokrasi, dışarıya e, terör ihracı olarak görüyorum.
Tamamlamak zorundayız.
Biz bunu yakalamış olduk bu vesileyle ve bunu bir kampanyaya dönüştürüp vurgulamamız, altını çizmemiz gerekiyor.
Haftaya bu mevzuyu takip edelim. E, Mücahit Küçükyılmaz, e, bendeniz Murat Yılmaz ve e,
Adımı getiremedin herhalde. Nihal Bengisu Karaca.
vallahi yani Nihal Bengisu Karaca
Bugün isimler konusunda bir şey var
E, ilginç.
e,
sende.
<laughs> Onca yıl.
hanımefendi e,
Çok ilginç. <laughs>
yani biraz yayını bir an önce bitireyim gayretinden herhalde unuttum. E, hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Pazartesi sendromundan haftaya görüşmek üzere.
Kardeşlik mührünün şehadetle vurulduğu topraklarda destan yazdıran ecdadın anısına. on sekiz Mart Asrın Zaferi gün boyu özel yayınlarla T R T'de.
Hayat her gün yeniden başlar. Aç gözlerini. Yola çık. Görünenin ötesine, ayak basılmamış yerlere ilk sen git. Bütün duyguların dans ederken etrafında, şimdiyi yakala. Geleceğe meydan oku. Emaar'dan beş yıldızlı bir hayat. The Address Residence. Şimdi İstanbul'da.
Hoşça kal. Telefonun ucunda dakikalarca dinlediğim klasik müzik. Hoşça kal. Amerikan Merkez Bankası Başkanı'nın aklını okuyan ekonomi yorumcusu. Hoşça kal. Ayın son günlerinde gittiğim dünyanın en ince kaşarını kesebilen büfeci İrfan abi. Hoşça kal yetersiz bakiye. Hoşça kal hayatı bekleten numaram. Hoşça kal hesap işletim ücreti. Hoşça kal ara sıra banka şubesinde rastladığım tek gamzeli güzel kız.
Merhaba görüntülü görüşme yapabildiğim müşteri temsilcim. Merhaba ihtiyacım olduğunda bir tıkla kullanabildiğim kredi. Merhaba. Me- merhaba. Merhaba para çektiğimde bile faizi devam eden cepte tep hesap. Merhaba bir imza için ayağıma kadar gelen belgeler. Merhaba dijital bankam. Merhaba cepte tep. Merhaba benim bankam.
Trafik sigortanızın fiyatı değişecekse yeni fiyat tekliflerini yırtın atın. Sigortanızı bu fiyata almak zorunda değilsiniz. Hemen arayın. sıfır sekiz yüz elli beş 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 elli beş elli beş.
Generali sigortanın kolay hali.
Askı eklentili ve ergonomik Cozy işinizi kolaylaştırır.
Time time
Bürotime işi kolaylaştırır.
time.
Mega fabrikasıyla, mühendisleriyle, rekortmen teknolojileriyle, ödülleriyle, gururla yerli. Şimdi Mart ayına özel beyaz eşya, ankastre ve L C D T V'ler gururla üç ay iade garantili.
Türkiye bestenleniyor, Türkiye bestenleniyor.
Profesyonel yaşamda yeni bir sayfa Aksis İstanbul'da. Vatan Caddesi ve E beş Karayolu'nun kesişim noktasında prestij ve konforu bir arada sunan Aksis İstanbul'da A Plus ofisler, sabit kur avantajı ve altmış ay vade farksız ödeme fırsatıyla sizi bekliyor. Sur Yapı ve Hayat Holding.